Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle kitap tanıtacağım. <laughs> Kitap havuzu ya.
Ya evet, birazcık çok var. Neyse, şunlar neden arkamda ya? Hadi arkadaşlar, şimdi taş kağıt makas yapacağız.
Başlayalım.
Taş kağıt makas.
Kıt kıt kıt, yes be.
Ya. Hadi sen tanıtacaksın. Bir tane kitap tanıt.
Hop, bunu mu aldım, bunu aldım. Ressam Leylek. Bakın bu çok güzel bir masal. Ben bunu okudum.
Evet.
Burada böyle ressam ve Neşeli Masallar serisi sekizincisiymiş.
Evet, sekizinci kitabı.
Ama küçükleri buraya koyalım bence.
Evet. Bence de öyle daha güzel olur bir tane.
Ah.
Evet. Şimdi Karlar Ülkesi öykü kitabı ve Karlar Ülkesi iki. Şöyle arkadaşlar ve ben bunu şey yaptım, okudum evde.
İçinde filmi de varmış bunda.
Evet, filmi var.
Evet arkadaşlar, ben de.
Bunun bir filmi var.
Ben bunu mu alsam?
Al bakalım. Bunlar var.
Bu ne ya?
<laughs> Bu ne? Gel oğlum.
Bağlar Sokağı. Evet arkadaşlar, Bağlar Sokağı çok güzel bir türküsü de var arkadaşlar bunun.
Evet, bağlar.
Ve böyle Bağlar Sokağı yazıyor.
Evet.
Bu nasıl bir ı?
Bağlar. Hayır, bu el yazısıyla Rabia. El yazısı değil de ona benzer bir tane kitap.
Evet hadi. Burada da yeşil boya var ve yeşil fırça var.
Evet.
Hadi koyalım.
Şuraya koyalım. Öyle olur. Ben şimdi e, şunu seçeyim. O bu bayağı şey bir kitap. Evet arkadaşlar, normalde bunların şuralarda böyle düğmeler var. Oraya basıyoruz, ses çıkarıyor ve müzik çalıyor.
Ama kardeşim çıkarttı.
Evet. Evet. Neymiş adı? Yüz, Rüzgar Gülü. Okuyamadım. İçinde şöyle birazcık çok şey var ama çok az var.
Hadi ben de ben de ben de.
Rabia ne yapıyorsun acaba?
Heh, tamam.
Tanıtıyorum.
Evet arkadaşlar, bu ikinci kitap. Bakın burada küçük kanguru ve gölesi var. Burada da <laughs> gölgesi var.
Gölgesi, gölesi de gölgesi.
Burada da mavi yengeç Selin ışıkları serisi. Arkadaşlar pardon, Sude'nin kardeşi var ve kapıyı açmaya çalışıyor.
Evet. Kapıyı açmayı biliyor. Bildiği için o.
Sude'nin şuradan kaşları sanki birleşik gözüküyor.
Hayır. Rabia hadi.
Tamam tamam.
Ee, hangisini alsam?
Ah.
Hmm, şurada topa top okuyorum var. Şey var. Ve ben bunu alayım. Okul, ge- okul gelişim ekibi. Şöyle bir şey var. Bunu Ahmet Maden yazmış. Yapraklar Güneşi Bakar öykü dizisiymiş bu. Evet, şunu da şuraya koyuyoruz. Hadi Rabia sen, sen de.
Ben de. Hmm.
Ben ne tanıtsam?
Birazcık bence hızlı olalım çünkü fazla şey olunca bir almıyor.
Evet arkadaşlar, bu arada ben kamerayı sabitledim.
Evet.
Ah burnum acıyor ya. Heh, evet arkadaşlar, burada bir tane e, adı neymiş?
Evet.
Hüs Pasifik Seçme Öyküleri. Öyküler dizisi Hüseyin Rahmi Gür, Gür, Gürpınar ve arkadaşlar bunun bir özelliği var. Evet arkadaşlar, hemen geleceğiz, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu kitabın özelliği değil, yırtık yani. Bakın şimdi. Hop.
Direkt düşüyor.
Evet.
Direkt. Neyse bunu koyalım şöyle.
Hadi.
Şuraya koyalım bence.
Buraya koy.
Evet, buraya hiç gelmedi.
Bunu da buraya koy.
Evet, şimdi ben bir tane seçeyim.
Bu.
Evet, ben bunu aldım. Ağlayanlar ile Gülen Ayva.
Gülen hayvan.
Evet, güzel bir şeymiş. Bunu kim ya kim yazmış değil, burada var. Zümhürü Kanka serisi.
Ben de arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Evet.
İki kitaptan okuyacağım ben.
İki kitap oldu canım, başka? Bir tane seçeceksin ya.
Topu top. Arkadaşlar burada topu toplar var.
Evet, topladım.
Sude daha demin söylemişti.
Evet.
Topu top. Neymiş bunun adı? Ee, kolay okuma dizisi.
Evet, kolay okuma dizisiymiş. Bunu da koyalım.
Yani çok az sayfa ya.
Evet, neyse hadi koyalım.
on altı sayfa.
Hadi koyalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Başlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri döndük.
Evet.
Kardeşim geldi, özür dileriz.
Yok. Onun için neden özür diliyorsun Rabia?
Evet arkadaşlar, karar verdik, iki tane kitap seçeceğiz.
<laughs> Evet. Evet, ikişer kitap var.
Çünkü süre bitiyor arkadaşlar.
Evet. Şimdi evet.
Sabitledim bu arada yine.
Şimdi kimdi?
Ben de. Hadi.
Evet.
Evet ben
Sabitledi. Gerçekten sabitledi.
Yeni Elbisem ve İplikçinin Kızları.
Evet.
Güne, yazar Güneş Ser serisi Öykü Treni arkadaşlar.
Evet bu. Evet.
Buraya koyalım.
Onları oraya koy. Evet. Şamşam ve şunu alalım. Evet. Şamşam ne olsam yazıyor. Ay samsammış.
Bir dakika arkadaşlar, ben şurada bir şey yapacağım.
Şamşam diyor. Ne olsam diyor ve burada Kiyoğlan'ın bir tane şey var. Rabia'nın eskiden Ömer abiminmiş ve şurada resm mahvolmuş resim.
Evet, kim yapıştırdıysa artık.
Şöyle şeyler var. Evet. Bunları da şöyle koyalım.
Oh. Ben de arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar, bu topo top okuyorum.
Evet, iki tane aynı şeyler.
Bunun adı da bakalım çiçeki, çiçeklerin gö gösterisi.
Bir şey olmaz. Tamam hadi Rabia. O kadar şey olmasın.
Diğerki de diğerki de bakalım.
Ben bunu koyuyorum ben. Hatta şurada.
Haydi oynayalımmış.
Evet, onu da oraya koyarız.
Hadi Sude de.
Şimdi ben de.
Çok az kaldı arkadaşlar kitaplar.
Evet, silgi silgi sil ve neymiş bu? Hayvanların dilinden anlayan padişah.
Padiş. Ah.
Şurayı kapatmışlar.
Padiş. Padiş.
Padişah diye okunuyor. Ondan birazcık yoruldum ve daha demin söylediğim gibi silgi silsil. Bundan bizim okulda da vardı. Sınıfta.
Ben de arkadaşlarım.
Evet, ben bunları koyarken sen tanıtabilirsin abi.
Tamam.
Düzgün oynayın, düzgün.
Evet arkadaşlar. Dört arkadaşlar, yanında kardeşim var, özür dilerim.
Evet.
Dört arkadaş ve kitapların bayramı. Nasıl bir bayramsa artık.
Evet, kitapların bayramı. Şunu koydum.
Ben de şuraya koyuyorum.
Evet, böyle de. Şimdi ben de. Evet, şunu ve e, şunu alalım.
Sude'ye şaka yapacağım. <laughs>
Bu ne acaba? Keçiyle ağlayan kaya var. Yalnız buna, bunu acaba demedim. Ne yapıyorsun sen daha demin? Keçiyle ağlayan kaya ve Ağustos böceği ile karınca.
Bu Sude'nin de bize verdiler.
Bunu ben vermiştim. Evet.
Ben, evet.
Onlar bunları okuyor diye ben vermiştim onlara.
Bu da bir
Şöyle olsun.
pa. Bakın arkadaşlar, ben de bunları tanıtacağım. Arkadaşlar bunun kaç sayfa olduğunu göstereyim mi?
Bayağı sayfa. Onu fazla gösterme bence.
Hayır.
Çünkü uzun sürebilir.
Bakayım. Hmm, kaç sayfa? yüz yirmi yedi.
Ya dur. yüz yirmi o kadar değil. Bundan daha şey olan var. Ve burada çan kuş varmış.
Can kuş, çam kuş değil.
Can mı? Ay, can kuş.
Evet arkadaşlar, bu da Ulduz ve Kargalar.
Çan gibi duruyor. Evet.
Koyalım.
Evet. Burada yaramaz kurt Ponçi
Arkadaşlar Sude'ye şaka yapacağım.
ve tombul tırtıl vermiş. Az kaldı. Ya, yapma Rabia. Evet, bunlar da böyle.
Arkadaşlar bana da iki tane kaldı arkadaşlar ama.
Evet, sonra da senin.
Şan şan yaramaz tavşan ve masallarla okuyorum.
Evet ve hı hı. Bunu koyayım mı ben?
Buna da mızmız kedi.
Evet, koyuyorum abi.
Koyalım. Hadi. Bay bay arkadaşlar.
Evet. Hepinize bay bay. Evet.
Görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Bye. Sude'nin kanalına da abone olun.
Evet.
Bay bay.
Ben